Merhaba arkadaşlar, Her Şey Burada TV kanalına hoş geldiniz. <clears throat> Bir videoda daha sizlerle beraberiz. Uzun zamandır video çekemiyorum, bir 7-8 aydır. Bazı teknik sebeplerden dolayı artık haftada bir tekrar video yüklemeye başlayacağım arkadaşlar. Bizlere destek için lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimler butonunu açmayı unutmayınız. Bu videomda sizlere Ford araçlarda anahtar pili nasıl değiştirilir ve anahtarlarda olan başka bir özellik var, onu göstereceğim. Şimdi videomuza geçiyoruz. Hızlı bir şekilde Ford araçlarda anahtar pili nasıl değiştirilir hep beraber görelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi anahtarımız uzaktan kumandalı. Bunlarda anahtar modülü yok. Yalnız acil durumlarda kullanabilmemiz için anahtarın içerisinde de gizlenmiş bir küçük bir anahtar var. Şöyle takımlarımızı çıkaralım. Böyle bir küçük takımınız varsa arkadaşlar en ince uçlusunu seçerseniz daha iyi olur. Şu bizim için yeterli olacak. Arkadaşlar anahtarımızın şurada bir düğmesi var. Buna basıyoruz. Buna bastığımızda normalde buraya yukarı kalkıyor ama burada pil modülü yok. Pil burada değil arkadaşlar. Burada buraya bastığımızda burayı açıyoruz arkadaşlar. Oldu ya, anahtarımız pili bitti. Herhangi bir şekilde aracımızı açamıyoruz. Burada manuel bir anahtarımız var arkadaşlar. Bunu kullanabiliriz. Daha sonra bunu yerine yerleştirirsiniz. Acil durumlarda kullanılmak üzere konulmuş bir anahtar arkadaşlar. Burayı kapatıyoruz tekrardan. Burayı kapattıktan sonra yine arkadaşlar buradan bastırıyoruz kenarlardan. Hafif hafif şöyle ince uçlu tornavidamızda burayı kastırıyoruz. Şöyle göstereceğim bir saniye. Evet arkadaşlar, şöyle kastırdığımızda hafif yukarı doğru kalktı, zaten otomatik olarak açıldı. Burada dikkat etmemiz gereken bölüm arkadaşlar, şu elektronik kısma çok dikkat etmemiz gerekiyor. Buraya herhangi bir zarar gelmemesi lazım. O yüzden bunu ayrı ve güvenli bir şekilde bir yere koyuyoruz. Daha sonra burada pilimiz var. Pilimizi özenle yerinden çıkarıp daha sonra birebir Aynı olan pili bulmamız gerekiyor. Bu pili sökelim. Üzerinde yazan kodla beraber aynı pili bulup takmamız gerekiyor. Burada CR2032 pilciye gidip ya da marketlerden birebir aynı olan pili alıp takmamız gerekiyor. Aksi takdirde kumandamızda problemler çıkar. Çünkü şeyleri karşılamıyor, özellikleri. O yüzden birebir aynı pili alıp tekrar yerine takmamız gerekiyor arkadaşlar. Tekrar pilimizi alıp yerine taktıktan sonra üzerine yerleştiriyoruz. Önce şu tarafı yerleştirelim arkadaşlar. Temas noktasını. Daha sonra anahtarımızı tekrar alıyoruz. Yine dikkatli bir şekilde. Tam her tarafı tam oturduğuna emin olduktan sonra anahtarımızı arabamızda test edip kullanabiliriz. Dediğim gibi arkadaşlar, burada gizli bir bölme var. Burada da anahtarlarımızda pil bittiğinde acil bir durumda arabamızın kapısını açmak için kullanıyoruz. Arkadaşlar, bizleri izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Bundan sonra haftalık bir video yüklemeye devam edeceğim. Lütfen kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve bildirimler butonunu açmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.